Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisi, her bölümünde izleyicilerine derin duygular sunmaya devam ediyor. yüz doksan ikinci bölümü ile ekranlarımıza geri dönen dizi, geçmiş kayıpların ve aile dinamiklerinin yeniden şekillendiği bir hikaye ile izleyici karşısına çıkıyor. Bölüm, Süleyman'ın vefatından sonra Taylan'ın yaşadığı duygusal çalkantılar ve aile ilişkilerinin ön planda olduğu bir anlatımla başlıyor. Bölüm, Süleyman'ın cenaze töreni ile başlıyor, bu, ailenin yas sürecini ve kaybın etkilerini en içten şekilde yansıtıyor. Taylan, babasının ölümünün ardından onun öğretilerini hatırlayarak ve aile değerlerini ön planda tutarak, kendi kimliğini bulma arayışına çıkıyor. Süleyman'ın mirası ve serveti üzerine yapılan tartışmalar, ailedeki gerilimlerin ve belirsizliklerin arttığı bir ortam yaratıyor. Taylan için bu dönemde en önemli mesele, kaybolan çocuklarının bulunması olduğundan, bu bağlamda yaşadığı duygusal mücadele inandırıcılıkla işleniyor. Bölümde, Elçim'in geri dönüşü ailenin dinamiklerini önemli ölçüde değiştirecek. Bu durum, ailenin geçmişte yaşanan sorunlarını gün yüzüne çıkaracak ve yeni çatışmalara yol açacak. Elçim'in varlığı, Taylan'ın kaybolan çocukları bulma çabasındaki endişesini arttırırken, aynı zamanda kasabaya eğlenceli unsurlar da getiriyor. Bu süreçte, Sefer'in başkanlık sorumluluğundan kaçma çabaları ve mucit kuzenlerin yarattığı yeni icatlar ile kasabada komik olayların yaşanması izleyicilere neşeli anlar sunacak. Taner, bu bölümde hayatının önemli bir dönüm noktasını yaşıyor. Güneş'in doğum gününü unutması, onu ailesiyle daha fazla vakit geçirmenin ehemmiyetini kavramaya itiyor ve bu bağlamda yeni kararlar alması gerektiğini fark ediyor. Bu durum, onun içsel bir yolculuğa çıkmasını sağlarken, geçmişte yaşanılanların ve hissettiği vicdan azabının da öne çıkmasına neden oluyor. Süleyman'ın huzurunun kaçması ve yıllar önce haksızlık ettiği birinin rüyalarına girmesi, yaptığı hatalarla yüzleşme arayışını tetikliyor. Taner, bu gizemli adamı bulmak için Selma ile işbirliği yaparak, kasabada dengenin nasıl değişeceğine dair önemli sırların açığa çıkmasını sağlıyor. Veysel ve Cemile, ameliyat sonrası evlerine dönerken Kenan ve Döndü'nün sıkı denetimi altında kalıyorlar. Bozkır'ın işlerine geri dönmek isteyen çiftin bu kısıtlamadan kurtulmak için neler yapacakları, izleyicilere merak dolu anlar sunuyor. Bu süreçte, kasaba halkının dayanışması, Taylan'ın kaybolan çocuklarını bulma çabasında hayati bir rol oynayacak ve toplumun bir arada olmasının önemini bir kez daha vurgulayacak. Son olarak, Ramazan Mete'nin okulda karşılaştığı bir ödev yüzünden üzüldüğünü görüyoruz. Her zamanki gibi yardımsever amcaoğulları, Ramazan Mete'nin moralini yükseltmek için elinden geleni yaparak, dostluklarının önemini hissettiriyor. Bu küçük ama anlamlı olay, dizinin samimiyetini ve toplumsal değerleri nasıl desteklediğini gözler önüne seriyor. Gönül Dağı'nın bu yeni bölümü, yalnızca kayıplar ve miras meseleleri değil, aynı zamanda yeni başlangıçlar ve aile bağlarının önemi üzerine derin bir bakış sunuyor.
Dramın yanı sıra sunduğu komedi unsurları ile izleyiciye sıcak ve samimi anlar yaşatmaya devam eden dizi, aile ve toplumsal dayanışmanın değerini bir kez daha hatırlatıyor. Gönül Dağı takipçileri, bu yeni bölümde ortaya çıkan olayların nasıl gelişeceğini heyecanla bekleyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.